İlah olmayan göklerin, yerin ve arasında ne varsa her şeyin tek sahibi alemlerin Rabbi Allah elbette ki eksiklikten uzaktır. Evet, Allah'ın izniyle bugün o Rabbimizin bir sebeple ihsan ettiği konuyu konuşacağız. E, hayati mes hayati derecede önemli. İnşallah ki Rabbimiz bizi ancak doğru konuşanlardan kılsın. Çünkü onun e, yol göstermesine herkes her daim muhtaçtır ama çoğu kimse bunu gerçekten gereğince idrak etmekten e, gafildir. Kendisine yaptığı zulümden dolayı, kendisine yaptığı e, eziyetten dolayı, Allah'ın buyruğuna e, gereğince değer vermediğinden dolayı. Şimdi bu e, şey nedir? Allah'ın izniyle bunu e, size söyleyeyim. E, Allah Rahman, Allah'a sığınalım daima. E, bir hem Kur'an okurken, bu bunlar da Kur'an'ın, Resulullah'ın öğrettiği de e, Allah'ın e, izniyle doğru yolu bulmak e, için e, bilgilerdir. Keza bunda da her e, daim her daim yani Allah bize şeytandan Allah'a sığının diyor. Özellikle e, tefekkür, e, ilimle, bilgiyle uğraştığınız zamanlarda bilhassa buna çok dikkat edin. Yani çünkü siz doğru bir şey öğrendiğinizi zannederken araya eğriler. E, siz Allah'ın e, işte izniyle en güzel şeyleri öğrendiğinizi zannederken şeytanın hileleri araya karışmasın. Kendinize yazık etmiş olmayın. Bu bu şeyi ee, baş, başlayalım. Şeytanın yalanlarıyla ile süs, yalanları ile süslediği dünyanın büyüsüne gözlerini yummadan, şeytanın yalanlar ile süslediği dünyanın büyüsüne gözlerini yummadan, aklını aklını çekmeden, şeytanın yalanlar ile büyülediği dünyanın büyüsüne gözlerini yummadan, aklını çekmeden bunu bunun manasını gerçekten iyi iyi düşünerek inşallah ki e, idrak edin. Bu sadece işte haydi çektim, haydi e, gözlerimi yumdum meselesi değil. Bu bir görseldir. E, esas anlayan anlar e, düşündüğü zaman ilim sahipleri. Gözlerini yummadan, yani günahlardan, kötülüklerden, e, muttaki elbisesine bürünmeden, bütün o e, Allah'ın razı olmadığı ama hoş nefse hoş gelen, süs, şeytanın süslediği işte aklı uyuşturmaktan tut, bir takım zevkler, bir takım istekler, bunlar nice helal olmayan, yani helal olan hariç hepsi Onlardan o helal olanları da, yani bunun düşkünü olmayacaksın. Sana helal diye e, sen bunun düşkünü olursan sen gene başka bir yerden, hem de devasa bir yerden bir patlak vermiş olursun. <laughs> Yani e, bu araba tekerleği gibi düşünün bu e, kanunlar. E, arabayla yolda gitmek gibi düşünün. E, sen e, bir tekerleği koruyayım ama diğer tekerlekler çamura batmış, işte bilmem çivi batmış, bilmem patlamış umurumda değil diyemezsin. Hepsini dengede, e, arabanın motoru, keza yağı, keza suyu, keza yani neye ihtiyaç varsa, belki döneme göre arabanın ihtiyaçları değişir ama ihtiyaç neyse onu bugünün normal bildiğimiz arabaları, ortalama arabaları için baz alırsak örneği, hepsini dengede tuta, tutup ilerleyeceksin. Yolu da daha taşa sürmeyeceksin. Yolunu takip edeceksin. İşte Allah'ın yasası da e, bu şekilde. Yani sen Allah sana helal bir e, bir şey helal, eşine helal et, kılmış ama sen bunu bir e, ilah durumuna düşürecek kadar, buna bir tapacak kadar bir e, eğilim gösterirsen, bunun gerektiği yerde durmazsan, mesela Allah son on gün itikat halinde tamamen bu konuyu da Allah e, keza e, nasıl nefsimizi terbiye ediyorsak belli zamanlarda aynı şekilde bunu da Allah adeta bir bu, e, bir oruç e, gibi e, bu konuda da kendini e, frenlemeyi, erkeklere oruç gecesi dahi kadınlar erkeklere arasındaki münasebeti helal etmiş. E, ama bunu bir e, çizgi haddini aşacak boyutta e, yola her, yani Allah zaten terazi, siz de teraziyi gözetin demesinin hasebi budur. Her şeyde teraziyi gözetin. Sakın yani Allah'ın e, harici bağlandığın körü kötü, kör kötü aşığım ben sensiz yaşamıyorum, ben haşa ben sana tapıyorum diyor. Sanki iyi bir şey yaptığını zannediyor. Kadın da ya da bunu işten de bununla mutlu oluyor. Ey beyinsiz de sen ne yapıyorsun? Hepimiz Allah'ı, bizi yaratan Allah'a tapacağız. Bu ne beyinsizlik? Bu, uyan kendine gel. Cehalet ne çirkin ne ahlaksız bir şey. Ama kim Allah'a gerçekten gereğince teslim olmazsa bu zilletten korunması, Allah'ın buyruğunu kim gereğince tutmazsa buna, bundan korunmasının ihtimali yoktur. Şeytanın yalanlar ile süslediği dünyanın büyüsüne gözlerini yummadan, aklını çekmeden, kalbini kapatmadan Kerim Allah'ın hak vaadi ahiret dünyasının şu yaşadığınız dünyadan daha açık olduğunu gerçekliğini nice delilleriyle ortada olduğu halde onları doğru birleştirip akledemez. Kalbine doğan nura mani olan yalan ve günahların ilk zulmü olarak hissedemez. Her yerde haykıran hakikati gözün açık iken dahi gözün açık ama göremezsin. Bunu inşallah ki üzerinde tekrar tekrar düşünelim. Şeytanın yalanlar ile, bakın bu hayatın baştan sona değişmesi demek, hayatın bambaşka yaşanması demek. Bugün nice hilelerle insanlar kendilerine zulüm üzerine zulüm etmekte, kendilerine iyi bir şey yaptığını zannederken, şeytanın yalanlar ile süslediği dünyadan büyüsü, dünyanın büyüsüne gözlerini yummadan, aklını çekmeden, kalbini kapatmadan, Kerim Allah'ın hak vaadi, cömert, çok cömert. Sen dönersen sana o uyduruk e, zevklerden, uyduruk hazların çok ötesinde bir rahmetin içerisine alarak seni o işte zevk sandığın, işte uyuşturucuymuş, bilmem bir takım düşkünlüklermiş, zevkmiş, alkolmüş, oymuş, bunlar benim için vazgeçilmez zannettiğin şeyler Allah'ın rahmetinin o böyle az bir mutluluğunun böyle kıyısına geçemez. Zira bütün senin zoraki Allah'a rağmen mutlu olacağım, işte e, mutmain olacağım, işte bilmem bir takım e, şeyler kazanacağım dersen Allah sana işte görünürde bir takım e, şeylere müsaade verir ama esas kendine zulmetmene önünü açmıştır demektir. Yani gerçek anlamda rahmet içerisinde olan bir kimse Allah'ın her şeyi, şu denizden şu yer gök şu, yani bütün nimet, sonsuz nimetlerin nedenli büyük bir lütuf olduğunu e, şüphesiz bir şekilde idrak eder. Yani e, bir e, çok dünyanın görünen yüzünde çok büyük bir başarı, paralar elde etmiş birinin o kazancından elde edeceği sadece görünürde bir e, tatminlik, mutluluk neyse, ama o gerçekten rahmet içerisinde olan, imanına kavuşmuş, hidayetine kavuşmuş bir kimse, korunan bir kimse az bir nimetten o kişinin o kişiye göre görünürde belki binde bir, belki milyonda bir, e, belki daha da az bir nimetten binlerce sayısız güzellikler, mutluluklar, zevkler bulur. Ve onun o kadar devasa dağlar kadar bir nimet ona külfet olmuşken diğeri az bir nimetle kendisine dağlardan daha büyük, gökler kadar bir e, güzellik kazanmıştır ve bunun yakın e, hazzı, mutluluğu, sevinci de e, kar, yanında kardır subhanallah. Bunu tekrar okuyalım ve gerekirse siz Birkaç dakika bunun üzerinde düşünün. Şeytanın yalanlar ile süslediği dünyanın büyüsüne gözlerini yummadan, aklını çekmeden, kalbini kapatmadan Kerim Allah'ın hak vaadi, ahiret dünyasının şu yaşadığın, şu yaşadığınız dünyadan daha açık olduğunun gerçekliğini nice delilleriyle ortada olduğu halde onları doğru birleştirip akledemez, kalbine doğan nura mani olan yalan ve günahların ilk zulmü olarak his edemez, her yerde haykıran hakikati gözün açık iken göremezsin. Gözün açık ama her yerde haykıran hakikati göremezsin. Nerede dersin? Yani büyülere aldanıp uyumaya dalarsan ebediyen uyanamazsın. Ya şimdi uyanacaksın ya da uyanacaksın. Ya da bir daha uyanmak diye bir şey yok. Gerçekten Allah'ın vaadi haktır. Subhanallah. Görenin gördüğünden açık, hissedenin hissettiğinden açık, aklım ile aklım ile tanık tutuyor. Hamdolsun hepimizin Rab, hepimizin Rabbi Rahman Resulüne. Gerçekten Allah'ın vaadi haktır. Subhanallah. Görenin gördüğünden açık, hissedenin hissettiğinden açık, e, aklım ile tanık tutuyor. Hamdolsun hepimizin Rab, e, Rabbi Rahman Resulüne ki samimi olan ki samimi olan yanlış adrese kanıp uçuruma yuvarlanmadan, subhanallah, samimi olan, dürüst olan yanlış adrese kanıp uçuruma yuvarlanmadan kurtuluşa çıkan doğru adresi eksiksiz öğrensin. Artık dur, artık dur değerli insan. İman seni var eden, var eden Allah'a. İman seni var eden Allah'a inan, iyiliğinden başkasını istemeyen senden bir cana. Artık dur değerli insan. Değer üzerine yaratan insan, iman hakikatedir, Rabbinin buyruklarınadır, şahsımla zerre alakası yok. Hakikat seni ihya edecek olan hakikatten başkası değil. Allah'ın Resulü senin iyiliğinden başkasını isterse onun kendisini açık ateş toplayacağını bilir. Allah bu yüzden Allah'a, Resul'e iman, Allah'a iman der. Çünkü Resul'e iman hakikate imandır. Resul hakikatten başkası tuttuğu anda şu sudan, şu örneği çok çok iyi anlayın. Şu sudan çıkan balık nasıl çırpınırsa o da derhal o çıktığı, o Allah'ın razı olduğu istikametten çıktığı anda, emrinin dışına çıktığı anda öyle çırpınmaya, kıvranmaya başlar. Çünkü Allah onu hakikat üzere şahit tutmuştur ki insanlar kurtuluşa ermek isteyen samimi kalpler kurtuluşa çıksın. Yalancılara kanıp uçurumdan yuvarlanmadan önce. İman artık dur değerli insan. İman seni var eden Allah'a. İnan, inan iyiliğinden başkasını istemeyen senden bir cana. Yazık etme. Yazık etme yakın ve baki yaşamına. Allah'ın gücünün yetmediği ne var? Yazık etme yakın bu dünya rahmet içerisinde, güzellik içerisinde ki ve ebedi baki yaşamına Allah'ın gücünün yetmediği ne var? Artık durup anlasana. Ondan gelen haber ile coşup mutlu olsana.
Artık dur değerli insan. İman seni var eden Allah'a inan, iyiliğini baş, iyiliğinden başkasını istemeyen senden bir cana. Yazık etme, yakın, yakın ve baki yaşamına Allah'ın gücünün yetmediğine var. Artık durup anlasana, ondan gelen haber ile coşup mutlu olsana. Artık karanlıktan başkasına çıkarmayan şeytan ve ona uyan gafillerden sıyrılsana. Gerçeğin önüne bariyer olan tüm ezber ve blokları dağıtsana. Artık karanlıktan başkasına çıkarmayan şeytan ve ona uyan gafillerden sıyrılsana. Gerçeğin önüne bariyer olan tüm ezber ve bloklardan dağıtsana. Seni bir su damlasından var eden Rabbine kavuşsana. Resulüne tabi olsana. Haydi ya Allah, ya Rahman, müjde verilen kul. Bu Rabbimizin bize ihsanı, ikramı, lütfu olduğunu gerçekten idrak etsene. Şeytanın yalanlarıyla süslediği dünyanın büyüsüne gözlerini yummadan, aklını çekmeden, kalbini kapatmadan Kerim Allah'ın hak vaadi, ahiret dünyasının şu yaşadığımız dünyadan daha açık olduğunun gerçekliğine nice delilleriyle ortada olduğu halde onları doğru birleştirip akledemez. Kalbine doğan nura mani olan yalan ve günahların ilk zulmü olarak hissedemez. Her yerde haykıran hakikati gözün açıkken dahi göremez. Gözün açık ama göremez. Yani büyülere aldanıp uyan, uyumaya dalarsan ebediyen uyanamazsın. İşte Allah diyor biz, biz hatırlatandan yüz çevirenleri kör, sağır, dilsiz yapacağız. Korku içerisinde bırakacağız. Ebediyen artık uyanmak diye bir şey yok onlara. Gerçekten Allah'ın vaadi haktır. Subhanallah. Görenin gördüğünden açık, hissedenin hissettiğinden açık. Aklın bile tanık tutuyor. Hamdolsun hepimizi Rabbi, Rahman Resulünü. Ki samimi olan yanlış adrese kanıp uçuruma yuvarlanmadan kurtuluşa çıkan doğru adresi eksiksiz öğrensin. Artık dur değerli insan. İman seni var eden Allah'a inan, iyiliğinden başkasını istemeyen senden bir cana. Yazık etmeye yakın ve baki yaşamına Allah'ın gücünün yetmediğine var. Artık durup anlasana. Ondan gelen haber ile coşup mutlu olsana. Artık, artık karanlıktan başkasını çıkarmayan şeytan ve ona uyan gafillerden sıyrılsana. Gerçeğin önüne bariyer olan tüm ezber ve blokları dağıtsana. Seni bir su damlasından var eden Rabbine kavuşsana. Resulüne tabi olsana. Haydi. Ya Allah, Ya Rahman, müjde verilen kul bu Rabbimizin hepimize rahmet etmek isteyen, kurtuluşumuzu müjdeleyen Rabbimizden bir lütuftur, ikramdır. Bunun değerini bilelim. Gerçekten kendi değerimizi bilmiş oluruz. Allah her şeyden haberdardır. İnsanlar artık bize bir Resul gelseydi biz en iyisini, en doğru yolda olurduk demesin. Herkes imtihan olmayan kalmasın diye Allah hakikat üzere apaçık hidayetle Resulünü gönderdi ve hakikatleri subhanallah sabah akşam açtıkça açıyor.
Bunun değerini bilen kendi değerini bilmiş olur. Alemlerin Rabbi Allah zaten hamiddir, hamd edilmeye layıktır. Zaten şükredilmeye layıktır. Zaten sevilmeye layıktır. Zaten azizdir, yegane galiptir. Resulullah Mehdi Aleyhisselam hüküm Allah.